Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım beş on bir Ağustos arasında sevgili yengeçleri neler bekliyormuş. üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili yengeçler için. Tılsımların kralı. Tılsımların kralı içinde ne diyebiliriz sevgili yengeçler? Bolluk, refah, huzur, kendinize karşı cömert olacağınız, başkasına karşı birazcık da tutumlu olacağınız dönemi sembolize eder. Bu dönem kıskanç derecede boğucu, e, pardon, boğucu derecede kıskanç olabileceğiniz bir dönemi sembolize eder ve bu kıskançlığınızla partnerinizi birazcık ürkütebilirsiniz. O yüzden de o dengeyi çok iyi ayarlamanız gereken bir dönemi sembolize eder sevgili yengeçler. İşkolik olacağınız bir dönemi sembolize eder. Bu dönem birazcık dik kafalı olabilirsiniz. Hayır, bu benim doğrum, bu doğru diyeceğiniz bir dönem. Fakat bunu yani irdelemeden önce birazcık daha e, ılımlı, esnek yaklaşmanızda fayda var olaylara karşı sevgili yengeçler. Kariyerci olacağınız bir dönem. Aynı zamanda bu dönemde koleksiyonla alakalı, e, koleksiyon işiyle uğraşan arkadaşlar içinse iyi bir karttır. Koleksiyonla alakalı iyi bir, çok iyi parçalar elde edebilirsiniz bu dönemde. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili yengeçler için. Vay, benim doğum kartım güneş kartı ve e, pazar günü ve güneyi sembolize eder. Özellikle pazar gününe çok dikkat. Bu dönemde sevgili yengeçler nedir? Pozitif olan her şey arkadaşlar. Başarı, sevinç, kutlama, bebek haberi, hamilelik, e, yeni ilişki, parasal büyüme, kar, e, aynı zamanda yeni ilişki doğuşu, ilişkisi olmayan arkadaşlar için e, nasıl istersek çok daha iyisi olacak der bu kart. Aa, başka ne diyebiliriz? Artık bir takım şeylerin çok çabuk olacağı dönemi sembolize eder aynı zamanda bu kart. Hadi bakalım. Son kartımız. Önümüze birçok, şöyle söyleyeyim, asaların yedilisi önümüze birçok fırsatların çıkacağı dönemi sembolize eder. Negatifte de e, ve bunların arasında bir seçim yapmamız gerektiğini sembolize eder ve hepsini aynı anda değerlendirmememiz gerektiğini, hepsini tek tek ele almamız gerektiğini sembolize eder bu kart. Önümüze çıkacak olan fırsatların.
Aynı zamanda da problemler. Problemlerimizi de eğer sonuca kavuşturmak istiyorsak, çözüme kavuşturmak istiyorsak bu dönemde sevgili yengeçler, problemleri tek tek ele almamız gerektiğini sembolize eder. Bunu çözdük, buna geçtik. Bunu çözdük, buna geçtik. Bunu çözemedik mi? Buna geçtik, bunu da mı çözemedik? Buna geçtik, bunu çözdük, bunlara geri döndük. Çözemedik mi? Devam ediyoruz. Yani tek tek e, üstesinden gelmeye çalışırsak problemlerimizden daha, daha çabuk kurtulacağımızı sembolize eder bu kart bizlere. Evet sevgili yengeçler, sizler için beş on bir Ağustos arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Ağustos ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.